Cümleten selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün elimde AtonGm'in Air 9 Pro adlı aktif gürültü engelleme sistemine sahip Bluetooth kulaklığı bulunuyor. Bu kulaklığı bu videoda detaylı bir şekilde inceliyoruz. Satın aldığınız zaman böyle bir kutuyla beraber geliyor. Şimdi kutuda yazan özelliklere kısaca bir bakalım. Çağrı esnasında gürültü engelleme sisteminin olduğundan bahsetmiş. Yani telefon görüşmesi yaparken arka plandan gelen sesleri azaltabiliyor. Değiştirebilir kulaklık silikonlarından bahsetmiş ve aynı zamanda dokunmatik butonlar da bulunuyor. Dostlar zaten devamındaki özellikleri birazdan video esnasında anlatacağız. Kutudan çıkardığınız zaman ilk başta şöyle bir AtonGm'in kartıyla geliyor. Ardından içerisinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu da aynı şekilde Air 8 Pro'da olduğu gibi Türkçesi çok iyi çevrilmemiş. Kutunun devamında bir adet şöyle Lightning kablosu çıkıyor. Type A'dan Lightning'e bir kablo dostlar. Hemen kablosunu açıp bakalım. Normal bir Lightning kablosu olduğundan bahsedebilirim. Ortalama 1-1,5 metre uzunluğa sahip. Onun dışında başka bir olay zaten bulunmuyor. Kulaklığa gelmeden bir de böyle bir şey çıkıyor dostlar. Bunda da kulak silikonları mevcut. Çeşitli boylarda silikonlar çıkıyor. Kulaklığı satın almak isteyenler için açıklamalar bölümüne linkini bırakacağım ve aynı zamanda destek olmak için beğenip abone olursanız çok mutlu olurum dostlar. Ürünün kutu ağırlığına gelelim. Kutusu ağır dostlar. Direkt bu yorumu yapabilirim yani. Ağır bir kutusu olduğundan bahsedebilirim. Arka tarafında Designed by AtonGm Air 9 Pro in California falan yazıyor dostlar. Arkasında bir de tuş bulunuyor. Tuşun tıklama hissiyatı tıpkı Air 8 Pro'da olduğu gibi yumuşak ve sessiz, gayet güzel bir hissiyatı bulunuyor. Ön tarafında da AtonGm yazıyor ve bir üstünde de bildirim ledimiz bulunuyor. Mesela kapağı açtığımız zaman otomatikman yeşil olarak yandı. Alt tarafında Lightning şarj portu bulunuyor. Bu Lightning şarj portu dışında da kablosuz olarak bunu şarj edebiliyorsunuz. Elimde Tozo'nun bir kablosuz şarj pedi bulunuyor dostlar. Şu anda herhangi bir şey şarj etmediği için yeşil olarak bildirim ledleri yanıyor. Kulaklığımızı üstüne bırakıyoruz. Az daha düşürüyorduk. Kulaklığı bıraktık ve ledlerimiz maviye döndü. Kulaklığında bildirim ledi şu anda kırmızı yanıyor. Yani şu anda şarj oluyor. Çektiğimiz zaman yeşile dönecek. Evet, döndü. Tekrardan üzerine koyuyorum. Hem standın ışıkları değişti hem de kulaklığımız şarj almaya başladı. Başta kutunun ağır olduğundan bahsetmiştik. Evet, ağır bir kutusu var dostlar. Kapağını açtığınız zaman kapak hissiyatı, kapağın açılma, kapanma hissiyatı ve sesi çok güzel. Herhangi bir problem bulunmuyor. Çok zangır zungur kapanmıyor. Sert de vursanız tok bir ses çıkarıyor. Rahatsız edici bir ses çıkarmıyor. Hemen kulaklıkları çıkaralım. Kulaklıkları çıkardıktan sonra kutunun teknik özelliklerinden bahsedelim dostlar. Kutunun ortalama 1 saatte şarj olduğundan bahsetmişler. Muhtemelen bu kablolu şarj ile 1 saattir. Çünkü kablosuz şarj birazcık Yavaş çalışıyor. Bu yüzden kablosuz şarjda tahminimce 1,5-2 saat civarında da şarj olabilir. 1 saatte de olabilir. Emin değilim yani hiçbir zaman sıfırdan 100'e kablosuz olarak şarj etmedim. O yüzden tam olarak bir yorum yapmam yanlış olur dostlar. Kulaklıkların şarjı bittikten sonra da kutuya taktığınız zaman ortalama yine 1 saatte şarj olduğundan bahsedilmiş dostlar. Kutusunun genel özellikleri bu şekilde. Başka da bir şey zaten bulunmuyor. Çok kişinin merak ettiği soruya gelelim. Kulaklığın bağlantı işlemi kolay mı? Dostlar çok kolay. Yapmanız gereken tek işlem herhangi telefon, tablet bağlamak istediğiniz herhangi bir cihazda Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Ardından kulaklığın kapağını açtıktan sonra direkt görmüş olduğunuz gibi diğer aygıtlar kısmında çıktı. Tıkladım. Bu ilk eşleştirme olduğu için bunu yapıyor. Normal şartlarda bir kere eşleştirdikten sonra ikinci defa bunu yapmanıza gerek yok dostlar. İlk başta ilk adımda birazcık beklettiğini söyleyebilirim. Şu anda biraz bekleyeceğiz. Evet, şu anda bağlandı. Bağlandıktan sonra şuraya bir ek bölüm olarak çıktı. Kutusunun şarjını, kulaklıkların şarjını görebiliyoruz. İsmini değiştirebiliyoruz. Gürültü engellemeyi kapatıp açabiliyoruz ve aynı zamanda şeffaf modu açıp kapatabiliyoruz. Sol ve sağ taraftaki basılı tutma fonksiyonlarını değiştirebiliyoruz. Kulak uçlarını uyum testini yapabiliyoruz. Otomatik kulak algılama sensörünü açıp kapatabiliyoruz. Uzamalı ses özelliğini açıp kapatabiliyoruz. Mikrofonu sağ veya sol olarak veya otomatik olarak ayarlayabiliyoruz. iPhone Bul'da göstersin mi göstermesin mi onu ayarlayabiliyorsunuz. Erişebilirlik kısmından da burada basılı tutma sürelerini falan ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda gürültü engellemeyi de buradan yine kontrol edebiliyorsunuz. Bağlantıyı kesip bu aygıtı da unutabiliyorsunuz. Yani buraya ek bölüm geliyor ve oradan dilediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz. Şimdi kulaklıkların kendisine gelelim. Kutusunu bir kenara bırakalım. Dostlar eşleşme işlemini zaten gördünüz. Eşleşmeden yana hiçbir zorluğu bulunmuyor. Bu model silikonlu model. Bir önceki incelediğimiz silikonsuz model, bunda aktif gürültü engelleme sistemi bulunmuyor. Videosunu çektiğimiz cihazda ise aktif gürültü engelleme sistemi bulunuyor dostlar. Kulaklıkların bir genel tasarımına bakalım. Bir kere ağırlık olarak güzel. Ne çok ağır ne çok hafif, yani kalitesiz hissettirmiyor. Ondan yana tam puan verdiğimi söyleyebilirim. Silikon kaliteleri nasıl? Dostlar silikonların kalitesi güzel. Ben bunun herhangi bir koku falan sezmedim. Yani malzeme olarak bu silikon kaliteli. Ondan yana bir problem görmedim. Üzerlerinde right ve left olarak yazıyor. Hangi kulaklığa geleceğine dair ufak bir ipucu olmuş oluyor. Şekil zaten şekil itibariyle, kalite itibariyle herhangi bir problem ben görmedim dostlar. Ufak kullanımım boyunca. Alt tarafına bir yazı yazmışlar. AtonGm Air 9 Pro 2022 herhalde. Kulaklıkların dokunmatik panelleri hemen şöyle görmüş olduğunuz bu bölümde. Elinize çok rahat burayı tartabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Yani burayı bir çentik gibi açmışlar. O yüzden basıp basmadığınızı rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Ben mesela şu anda Soundpeats'in bir kulaklığını kullanıyorum. Onda böyle bir durum olmadığı için, onda bunun kadar belirgin olmadığı için bazen basıp basmadığımı anlamıyorum. Bunda bayağı belirgin, yani elinizle çok güzel tartabiliyorsunuz. Kulağıma taktım. Kulağıma taktığım andan itibaren aktif gürültü engelleme sistemini çalıştırmaya başladı ve şu anda yaklaşık olarak 46-47 desibele kadar dışarıdaki sesleri kesebiliyor. Bu sesler nasıl sesler? Sabit sesler dostlar. Mesela şu anda yanında görmüş olduğunuz kasada fanlar çalışıyor. Sabit bir hızda belli bir desibel aralığında çalışıyorlar.
Bu desibel aralığındaki tüm sesleri kesebiliyor. Ancak örnek veriyorum, bir çivi çakıyorsunuz. Duvara çivi çaktığınızda aralıklı olarak duvara vuruyorsunuz. Bu sesi kesmez. Düzenli frekansta gelen seslerin engellenmesini sağlıyor. Düzensiz geliyorsa tabii ki de bir miktar, çok ufak bir miktar sesi kısabiliyor ancak tam olarak engellemiyor. Örnek veriyorum, şu anda mesela az önce çok rahat duyduğum kasanın fanlarının sesini şu an hiç duymuyorum. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Dışarıda yürürken rüzgar esiyordur, arabanın lastik sesleri geliyordur veya arabalar hızlı geçince bir anda rüzgar sesi falan geliyordur. Birçok sesi bu şekilde rahatlıkla kesebiliyor. Özellikle otobüste, arabada yolculuk yapıyorsanız arabanın o rüzgar sesini, lastik sesini çok güzel kesiyor. Yani yolculuk yaparken bu özelliğin avantajını fazlasıyla size hissettiriyor dostlar. Bağladığınız cihaz üzerinden de, kulaklık üzerinden de gürültü engellemeyi kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, şeffaf moda geçebiliyorsunuz. Mesela şu anda bir şeffaf moda geçeceğim. Ufak bir bildirim sesi verdi ve şu anda dışarıdaki sesleri ciddi manada kulağıma veriyor. Şeffaf modun olayı şu dostlar. Kapalı iken normal kulağınızda kulaklık yokmuş gibi oluyor. Şeffaf mod açıksa eğer dışarıdaki sesleri mikrofon aracılığıyla alıyor. Ayrıyetten kulağınızın içine veriyor. Yani kulaklık kulağınızı bir miktar kapattığı için duyamazsınız diye şeffaf mod özelliğine koymuşlar. Şeffaf modu dediğim gibi dışarıdaki sesi mikrofon vesilesiyle kaydediyor ve size kulaklıktan veriyor. Kulaklığın hoparlörlerinden veriyor. Bu acayip bir özellik, çok güzel. Bir anda bundan gürültü engelleme sistemini açtığınız zaman bayağı bir fark hissediyorsunuz. Kendi sesiniz kısılıyor. Bu özelliği mutlaka denemenizi isterdim. Dostlar, kulaklığın Bluetooth versiyonu Bluetooth 5.0. Bu konuda beni şaşırttı. Hoşuma da gitti doğrusu. Bu 5.0 versiyonu kullanması bence güzel. Ve 13 mm sürücülere sahip bir kulaklık. Ses yüksekliği çok yüksek. Yani zaten bunu alıp da %100 ses seviyesinde bir müzik dinleyebileceğinizi ben düşünmüyorum. Dinliyorsanız da kulağınıza ciddi zararlar verebilirsiniz. Çünkü gerçekten hani kulağınızı tamamen kapattığı için, sesi komple kulağınıza doğru verdiği için bayağı yüksek sesli olduğundan bahsedebilirim. Yüksek sesli çalışıyor ve şunu da söyleyeyim, hani ne kadar yüksek seviyede olursa olsun sesin kalitesini bozmuyor. Çoğu kulaklıkta vardır, hani normal şartlarda kalitelidir. Ancak sesi yükselttiğiniz zaman kalitesi düşer. Ne kadar yükseğe çekerseniz çekin kaliteden ödün vermiyor. O konuda da ben artı puan yazdım. 28 desibele kadar dışarıdaki sesleri kesebiliyor. Kulaklıkların 45 mAh kapasiteye sahip bataryası bulunuyor. Ortalama olarak çok yüksek sesle dinlemiyorsanız 3 saat, 3,5 saat civarında bir müzik dinleme süresi size vaat edebiliyor. Kutuda 4 yazıyor ama benim testlerimde 3-3,5 civarında çıktı. Tabii ki bu ses seviyesiyle, kullanım alışkanlıklarıyla alakalı bir durum. Dinlediğiniz müzik bile bunu etkiliyor. Ve kutusuna taktığınız zaman da 0'dan 100'e ortalama 1 saatte şarj olduğundan bahsetmiş. Benim de yaptığım testlerde 1 saat 5 dakika civarında kulaklıklar tam şarja ulaştı. Kulaklığın fiyatına oranla sunduğu gürültü engelleme sistemi bence çok başarılı çalışıyor. Çünkü bu fiyat bandında çok nadir markalarda bulunuyor. Ancak o markalarda da yine çok tanınmamış markalar. İnsan bir şüpheye düşüyor. Acaba nasıl çalışır, iyi çalışır mı, kulaklık nasıldır falan diye. Çünkü videolarını bile YouTube'da bulamıyorsunuz. Batarya performansı konusunda kötü değil. Batarya performansı olarak gerek kutu gerek kulaklık olarak gayet iyi. Hani çabuk bitmiyor, sürekli yolda bırakacak potansiyele sahip bir kulaklık değil.
Kablosuz olarak şarj olması çok büyük bir avantaj. Özellikle bas konusunda ben kulaklığı çok beğendim. Zaten kutusunda da basları vurgulamış. Hani basların iyi olduğuna dair bir bilgi vermişler. Tizler ve ortalar tam ayarında, kulağınızı rahatsız etmiyor. Yani müzik dinlerken hiçbir şekilde tizi müzik bile dinleseniz kulağınızı tırmalamıyor ve kulağınızı hiç acıtmıyor, kulağınızı ağrıtmıyor. Çünkü silikonlu yapı çok güzel ayarlanmış. Kulağınıza tam oturduğu zaman herhangi bir ağırlık da yapmıyor, ağrı da yapmıyor. Ben ses kalitesine mesela en azından 10 üzerinden 7,5-8 rahatlıkla veririm dostlar. Çok üst düzey bir ses seviyesi olmasa da, çok aman aman yüksek olmasa da fiyat bandına oranla ben buna rahatlıkla 10'a 8, 10'a 8,5 falan diyebilirim. Zaten diğer konular işte pil olsun, gürültü engelleme olsun, bunlar ayrı detaylar dostlar. Hepsinden elimden geldiğince videomda bahsetmeye çalıştım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar.